Kayıt.
Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün size Galaxy, Samsung Galaxy Gear'ın açılımını yapacağım. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar tek bir sorunu var. Ee, şarjı çok çabuk bitiyor. Yani bir ekran görüntüsünde e, şarjı çok bitiyor. Ee, S üç ile bağlayacağız bugün Galaxy Gear'ı. Şöyle çıkartayım arkadaşlar. Saat. Galaxy Gear. Şarj aleti. Buna bağlayacağız. Anlatacağım birazdan. Bu da şarj arkadaşlar. Samsung'un orijinal e, şarj aletleri. Şunu şöyle yapıyoruz. E, şimdi telefonumuzda bakacağız. E, sürümümüzün kaç olması lazım? Ayarlara giriyoruz arkadaşlar. <clears throat> Şöyle arkadaşlar, e, daha fazla var şurada. Şurada cihaz hakkında var. Ona giriyoruz. Şimdi en az sürümü dört nokta üç olacak, Android sürümü en az. dört nokta üçün fazlası olur, altı olmaz. Söylüyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle kapatalım. E, şu programı yükleyeceksiniz. Bir dakika bulayım. Samsung Gear yazıyor arkadaşlar şu-, şurada. Samsung Gear. Gördüğünüz gibi. Şimdi o programı yükleyeceksiniz. <clears throat> Programı yükledikten sonra direkt Bluetooth'a gireceksiniz. Şimdi şunu bir şarja takayım. Şunu şöyle taktım. Şu an. Şimdi arkadaşlar saati kolumuza göre ayarlayabiliyoruz. Şimdi şöyle çıkabiliyor. Göstereyim. Şuradan şuradan takıyoruz. Şöyle. Bir dakika, yanlış oldu. Şöyle arkadaşlar. Çok özür dilerim. Şimdi taktık diyelim. Şurada gördüğünüz gibi yerleri var. Ondan birine bağlayalım. Bir deneyeyim. Şöyle kolumu sıkmamış olsun. Sıkmıyor arkadaşlar şu an. Şimdi şarjı nasıl bağlanacak? Şuradan görüldüğü gibi açılacak, e, yeri var. Şurada. Şunu böyle çeviriyoruz. Şu çevirdik. Böyle açıldı. Gördüğünüz gibi. Şurada da, e, beş tane çekirdeği var. Onu, e, Gear'ın karşısına bağlayacağız. Hani birbirine oturacak şekilde. Şimdi şöyle şöyle taktık. Çıt diye ses gelecek arkadaşlar. Şunu da şöyle kapatıyoruz. Şarj aletini alıyoruz. Şu görüldüğü gibi şura takacağız.
Taktık. Şu an Gear e, sıfır durumda. Şarj olacak. Oluyor şu an. Açalım. Yüzde on iki şarjı var. Saati de gösteriyor. Şimdi arkadaşlar şunu bir açalım. Gear'ı. Ayarlara giriyoruz normal olarak arkadaşlar. İnternet olsa da olur, olmasa da olur. Ya fark etmez. E, Gear internetsiz kullanılan bir program yani. E, Bluetooth'u herkes biliyor zaten. Şuraya giriyorsunuz. Şöyle açıyorsunuz. Açılıyor şu an. E, Galaxy Gear'ı ben önceden eşleştirdim. Şimdi bir açalım Gear'ı. Şu yan tuşa basılı tutuyoruz. Galaxy Samsung Gear yazısını göreceksiniz. Şu an açılıyor. Samsung yazısı. Titredi. Şu an pil e, düşük olduğunu diyor, uyarı veriyor. Tamam diyoruz. Arkadaşlar e, Bluetooth'a bağlandı. <clears throat> Yazıyor. Şimdi dışarı e, on bir derece olduğunu söylüyor arkadaşlar. E, yağmurlu. Mesela arkadaşlar şimdi sesli not yapabiliriz. Şu özelliğe gireriz. Şuradan başlata tıklarız. Mesela deneyebiliriz isterseniz. Şöyle başlatalım. E, mesela konuşunca şu mavi e, balonlar yukarıya doğru e, çıkıp alçalıyor. Şu an e, deneyelim hemen. Dur dur. Şuraya giriyorsunuz. Şöyle. Bir dinleyelim.
Başlatalım. E, mesela konuşunca şu mavi e, balonlar yukarıya doğru e, çıkıp alçalıyor.
Şurada hoparlör.
Şu an e, deneyelim.
Denedik arkadaşlar. Sesli notu. Galeri. Arkadaşlar fotoğraf çekince e, telefonumuza Galaxy e, S üç, S dört, e, Note iki, Note üç, Note dörtlere ve S beşlere zaten otomatikman oluyor. E, şu an şimdi çekelim bir tane fotoğraf. Mesela çektiğimiz fotoğraf makinesi. E, kamera şu an pil düşük olduğundan açmıyor. Şu an şöyle takalım da. Şöyle.
Ee, şöyle şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Galaxy Gear korumalı yapıldığından e, şarj olmadan yapmıyor. Ay, kamerayı açmıyor. Biz şarja sonradan döneriz. Şimdi şöyle göstereyim size de. Adım sayar arkadaşlar. Kolunuza takıyorsunuz. Ee, kaç kilometre ve kaç kalori taktığını söyle. Mesela e, kolesterol hastaları olanlar bu bundan kullanabilirler. Şöyle yüz, baktığımızda yüzümüzü okuyor arkadaşlar. Mesela bir deneyelim. Şu an e, bakacağım. Kendi otomatik kapansın. Bakın şimdi arkadaşlar. Baktım. Açıldı. Şu an adım sayıyla anlattım. Arkadaşlar şimdi ayarlara giriyoruz. Tarih saati buradan ayarlayabiliyorsunuz. Önce söyleyeyim şöyle. Ses var. Şuradan zil sesleri var. Bir var mesela. İki. Bunları şu an çalmıyor. Ee, neden? Çünkü şey ee, telefon şarjda. Bildirimleri falan buradan ayarlayabiliyorsunuz. Titreşim var arkadaşlar.